Merhaba arkadaşlar. Size çiçekçiden bu güzel çiçekleri çekim yaptım. Gülleri, farklı renkli, güzel mis, mis kokulu güller. Bunlar sarmaşık gülü sanırım. Çok büyük. Yasemin var yanında. Böyle yeşillikler, bahçe çalıları, sardunyalar gölgeye koymuşlar. Rüzgarın esintisiyle incir ağacının güzelliği. Çok güzeller. Evet, beyaz sardunyalar var. Yıldız çiçekleri. Hepsinin zamanı şimdi yaz. Yaz mevsimi bu çiçeklerin zamanı. Maşallah. Yine sardunyalar yanında. Ve begonyalar. Begonyaların hepsi çok güzel. Ee, begonyalar suyu sever. Çok çabuk büyür arkadaşlar. Bu şekilde. Kırmızı, e, bordo yapraklısı var, yeşil yapraklısı var. E, çiçek çeşitleri, renkleri farklı olanı var. Ve lavanta yanında. Maşallah. Böyle rüzgar esintisiyle çok güzel görünüyorlar. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.